Alo. Alo kardeşim. Evet eyvah abi. Eyvah. Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be. Sağ olasın abi eyvallah. <laughs> çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample? Sample çok fena. Sağına sonuna bak dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa diken mi soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim kış derliyom. Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor Hikaye mahalle toprak bu yol Gidiyorum gündüz gece Düşte gör yazıyor gündüz gece Bir şeyler daha gördüm ben dün gece Ondan bu şarkımın adı hüznü hecem Bir çocuk gördüm bali çekiyor Aşık gördüm sevda çekiyor Sarhoş gördüm kafa çekiyor Güvenlik bastonumla beni kesiyor Bu yalnızlık son sesse gibi Ardı ardı nasıl ya Bu yalnızlık sonra Bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi Ardı ardı nasıl ya Köşe başında var muhabbet Seven sevilmiyor aşkı nokta net. Aslında pek de önemli değil artık En dibe düştük de şükürler kalktık bazı akşam benden matiz Depresyona kitlenip kalmıştım hani İki tişört pantolon dolmuştu valiz İstanbul'da bankta ben Salvador'dalıyım Kole kole yalnızlık kargola Her bayrama sarma yıldızımı balkona. 25 metrekare metre kare oda kampana Satılmayan romantizm kap bana Bak bana Birazdan gideceğim Kimsesini ailen gibi sevmeyecek Söz sana Gidersen dönmeyeceğim Bizde verilmez koparılan çiçek bu yalnızlık sonra, bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi, ardı ardı nasıl alamayalım Bu yalnızlık sonra, bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi, ardı ardı nasıl alamıyor.